Esty marka elektrikli ocak nasıl kullanılır? Öncelikle ocağın üzerinde bulunan güç tuşuna bir iki saniye basılı tutun. Işıkların yandığını göreceksiniz ve bu, ocağın kullanıma hazır hale geldiğini gösterir. Ocağı belli bir süre içinde aktifleştirmezseniz, ışıklar kendiliğinden sönecektir. Tekrar kullanmak istediğinizde güç tuşuna basarak ocağı tekrar aktif hale getirmelisiniz. Ocağın üzerindeki resimlerden hangi ocağa ait olduğunu görebilirsiniz. Çalıştırmak istediğiniz ocak gözüne ait tuşa basın. Seçtiğiniz ocak gözü aktif hale geldiğinde, ocağın üzerindeki gösterge daha parlak hale gelecektir. Ocağın sıcaklık ayarını bir ile dokuz arasında istediğiniz uygun ısı seviyesine ayarlayabilirsiniz. Aktifleşen ocak gözünün kırmızı olduğunu göreceksiniz. Ocağı kapatmak istediğinizde doğrudan güç düğmesine basarak kapatabilirsiniz. Sıcaklığı azaltmak isterseniz, eksi işaretiyle sıcaklığı düşürebilirsiniz. Ocağı tamamen kapatmak için tekrar güç düğmesine basarak kapatın. Kapattığınızda ocağın üzerindeki ilgili ocak gözünde H uyarı ışığı yanacaktır. Bu da ocak gözünün hala sıcak olduğunu gösterir. Kesinlikle ocağa dokunmamalı veya üzerine herhangi bir eşya koymamalısınız. Gösterge ışığı sönene kadar o bölge hala sıcak olabilir. Lütfen ocağı kullanırken dikkatli olunuz ve güvenlik kurallarına uyunuz.